Bir Köse Hikayesi. Ben çocukken büyüklerimizden hikaye anlatmalarını istediğimde oyalamak için heka hekmiş, çamura çökmüş, çektiydim kulağı kopmuş derlerdi. Kulağını koparmadan hikaye anlatmak mümkün mü bilmem. Buyurun bakalım. Kösenin işi yokmuş. Hanımı bile adamdan saymazmış onu. Çocukları dersen çokmuş vesselam. Yaramazmışlar. Anneleri tandırda ekmek yapar, çocuklar hemen yer, bitirirmiş. Anne oklavayla her gün çocuklardan birini küllenin deliğine yuvarlar, çocuklar eksilmezmiş. Köse erkek olmasına rağmen korkudan ses çıkaramazmış. Karısı kovalamış köseyi bir iş tut diye. Köse az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir kış, bir güz gitmiş. Arkaya dönüp bakmış, bir arpa boyu yol gitmiş. Yorulmuş bir ağacın dibinde uyuyakalmış, neçe sonra büyük bir homurtuya uyanmış. Çok korkmuş. Çünkü kendisi böyle bir homurtu çıkaramazmış. Homurtuya yönelmiş, bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir dev anası 2,80 uyuyormuş. Dev insan yer ya, korkmuş. Fakat bir şey yapmaz ise canından olacağını anlamış köse. Hemen dev anasının memesine tırmanmış ve sütüne dev mayası katmış. İnsanoğlunun kokusunu alan dev uyanmış. Köseyi görünce benzetememiş. Köse, ben artık senin evladın oldum, beni yiyemezsin demiş. Dev onu yememiş. Hem de omzuna alıp ülkesine kahve içmeye götürmüş. Köse korktuğu belli olmasın diye kahvesini içerken bacak bacak üstüne atmış. Gülümsemeyi de ihmal etmemiş. Bir müddet sonra iki devin daha gürültüsü duyulmuş uzaklardan. Dev anası, oğullarım geliyor, seni görürlerse yerler demiş. Köseyi bugün süpürgeye çevirip kapının arkasına koymuş. Öbür gün iğne yapıp yakasına takmış. İkisini aynı anda yapmış. Oğul devler gelir gelmez, insanoğlu kokusu alıyoruz demişler analarına. Dev anası, benzetiyorsunuz demiş fakat oğullarının ısrarı karşısında köseyi yemeyeceklerine dair söz alınca iğneyi süpürgeye, süpürgeyi de evini süpürmeden köseye çevirmiş. İkisini aynı anda yapmış ve olanı biteni anlatmış. Kösenin kardeşleri olduğunu söylemiş. Oğul devler köseye korku salmak için yerden bir taşı alıp avuçlarında un ufak etmişler. Köse çaktırmadan azık torbasındaki yumurtayı almış, yerden taş alır gibi yapmış, sıkınca suyunu çıkarmış. Devler ufacık adamın nasıl taşın suyunu çıkardığına şaşırıp korkmuşlar. Fakat belli etmemişler.
Devler çalışır, köse yer yatarmış. Gel zaman devler, köse kardeş, biz dağdan odun getirmeye gidiyoruz. Sen evde kal ve ekmek yap demişler. Devler gidince köse tandırı yakmış, üzerine sacını koymaya çalışırken altında kalmış. Akşam devler gelmiş, ne köse ne de ekmek varmış ortada. Köse kardeş diye seslenince köse inlemeye başlamış. Köseyi sacın altından çıkarmışlar. Köse, sormayın kardeşlerim, siz gidince bir karnım ağrıdı, bir karnım ağrıdı, sacı kızdırdım, kızdırdım, karnıma bastım. Kızdırdım, kızdırdım, karnıma bastım demiş. Devler bakışıp köseden daha korkmuşlar. Ufacık adam buna nasıl dayanırmış? Ekmek yapıp yedirmişler köseye. Ertesi gün devler köseyi dağa oduna salmışlar. Ancak kösenin ağacı kesmeye gücü yetmemiş. Öylece çaresiz beklemiş. Akşam olunca devler köseyi aramaya çıkmışlar. Devlerin bağırtısını duyunca köse elindeki urganı olabildiğince fazla ağaca dolayıp beklemiş. Devler, "Köse kardeş, hani odun toplamadın mı?" deyince, "Kardeşlerim, her gün azar azar odun getiriyorsunuz. Size acıdım, tüm ağaçları söküp getireceğim" demiş köse. Devler, "Aman köse kardeş, korucu bizi öldürür. Sen dur, biz odunu getiririz" demişler. İyice korkmuşlar köseden. Odunları ve köseyi sırtlarına alıp evlerine dönmüşler. Devler düşünmüşler. Korkuyla yaşamaktansa kendiliğinden gitmeyen köseyi öldürmeye karar vermişler. Planlar kurmuşlar. Köse uyuyunca uygulamaya koyacaklarmış. Köse zaten canının korkusundan uyuyamaz, her gece devleri gizlice dinlermiş. Devler gece olunca kazan kazan kaynar suyu kösenin yatağına dökmüşler. Sabah olunca köseye bakmaya gelmişler. Yorganın altından kösenin iniltisi gelmiş. "Kardeşlerim, bu gece bir terledim, bir terledim ki sormayın. Yatak su içinde kaldı" demiş. Ertesi gece devler kösenin yatağını mızrak saplamışlar defalarca. Sabah olunca köse devlere, "Kardeşlerim sormayın, bu gece beni bir pire yedi. Bir pire yedi ki sabaha kadar uyuyamadım" demiş. Devleri iyice korku sarmış köseden yana. Allah Allah demişler. Allah'ı hatırlamışlar. Cüsselerinden utanmışlar. Daha önce yedikleri insanoğullarını hatırlamışlar. Köse duymasınmış yoksa...
Devler köseye evin barkın, çoluğun çocuğun yok mu? Onları özlemedin mi demişler. Köse hanımının çocuklarını nasıl yanan küllenin deliğine yuvarladığını, kendisini kovduğunu anlatmış. Çocuklarını küllenin deliğinden çıkarıp sevmek istediğini de söylemiş. Parasız pulsuz gidemem demiş. Devler zaten insan oğlundan çaldıkları torba torba altın ile birlikte köseyi omuzlarında köyünün girişine kadar getirmişler ve hemen uzaklaşmışlar. Kösenin hanımı onları görmesinmiş. Köse çocuklarını yanan küllenin deliğinden çıkarmış, sevmiş, karısı ve çocukları kösenin sözünden hiç çıkmamışlar. Sevgi, saygı ve beraberlik içinde zengin ve mutlu yaşamışlar. Köse erdi muradına, çocukları çıksın kerevetine. Gökten üç elma düştü, biri yazana, biri okuyana, diğeri ders alana olsun.